Bayrampaşalı denen çocuğu unutup yeni denizlere yelken açmanın vakti gelmedi mi?
O denizler benim için yeni değil. Eski ve içi yılan balıklarıyla dolu.
Yok, yok. Bana bir koca lazım. Ama kim?
İkinci dizimde sana metresim rolünü oynatacaktım ama olsan olsan ancak santimetresim olursun. <laughs>
Sizden e, kocam olmanızı istiyorum.
Ya paşa, ben Gülcan'ı seviyorum ya.
İmzalı resmi istemeye geleceksiniz ya, ben de size bu resmi vereceğim bakın.
O orço maymunu hiçbir şey anlamamalı.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar ayarladım.
Beni çağırmışsınız sultanım.
Hayır, çağırmadım. Emrettim.
Ne? Trapo bana mı aşık? Ya seni seviyorum.
Sadece bir an olsun olaya benim baktığım pencereden bakabilsen anlayacaksın Elçin.
İnebilirsin.
Neyse ki yürümeye alışkınım ben. Hadi eyvallah. Elçin! Elçin dur! Dur!
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.